Evet dostum, bu videoyu tıkladım ve efsane kanalının efsane videosuna geldin. Hoş geldin. Büyük kollar istiyorsun ve beş dakika gibi kısa bir sürede alabileceğin maksimum verim için özenle hazırlanmış en iyi antrenmanla kollarının arka kısmını yani tricepsini çalıştıracaksın. Hepinizin bildiği üzere şu an kapanmadayız ve herkes evlerinde oturuyor. İşte asıl kazananlar şimdi belli oluyor. Evlerde bile durmadan çalışan, sürekli üstüne koyan, koymasa bile en azından eksilmeyenler bu pandemi belası bitince salona aslan gibi gelecek. Arkadaşlar, pandemiyi bahane edip pandemi bittikten sonra başlarım çalışmaya derseniz hem bu zamanda çalışanlar size fark atarlar hem de pandemi bittikten sonra bile tembelliğe alıştığınız için ya bir süre çalışmazsınız ya da tamamen kaybeder, hiç çalışmazsınız. Bu yüzden en yakın zamanda harekete geçin. Eğer hareket halindeyseniz de üstüne koymaya devam edin. Bu arada sürekli antrenmandan bahsediyoruz. Yorum yapan birçok aile üyemize söylüyorum. Sakın ama sakın uyku ve beslenmeyi es geçmeyin. Kısaca günde en az altı sekiz saat uyumaya çalışın. İmkanınız el veriyorsa bol protein yani kırmızı et, tavuk, balık, bol sebze ve bol meyve tüketin. Bu işi hızlandırmak ve maksimum verim alabilmek için bu üçlüye çok dikkat etmelisiniz. Antrenman, uyku ve beslenme hepsi tek başına bir video konusu aslında. Ama kısaca size bu şekilde bahsedebilirim. Birine tam kendinizi vermezsiniz, gelişemezsiniz demiyorum dostlarım. Tabii ki gelişirsiniz. Ama kafanıza tam verim almayı koyduysanız bunların üçünü de göz önünde tutmalısınız. Ve gelelim antrenmanımıza. Antrenmanımız beş hareketten oluşuyor. Her hareketimiz bir dakika olmak üzere başlıktan da gördüğünüz gibi beş dakika sürüyor. Ve antrenmanımıza geçmeden önce bu gibi antrenmanların daha çok gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. İlk hareketimizin ismi triceps extension.
Uh, yeah. Went from M I A to L A on the run. Like
Hareketi yaparken dik durmaya çalışın.
I went from L A to the A on the run. You can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep. Call me jet lag.
Elinizi bu şekilde de tutabilirsiniz.
Counting all this paper, I chase no sleep. Call me jet lag, baby. Been a thousand twenty, spend a hundred hundreds. Money come and gone, let's get straight to it. Been a businessman, it's bigger than music. Eyes on
Tricepsinizin uzun kısmını çalıştıran yani long head kısmını çalıştıran hareket.
Don't wanna put in work, now you just wanna ball. Got Louis bags with no money in them. Bigger the lie, the harder they fall. Fast route, for me it's always been a cash route. Bag route, spend some money, switch a piece of cash out. Always been a stand-up guy, never back down. Curry's on my team and got some pack outs. Went from M I A to L A on the run.
Kafanızı da dik tutmaya çalışın.
Yeah. I went from L A to the A on the run. You can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, jet lag.
Şimdiki hareketimizin ismi Dumbbell Kickback.
Counting all this paper, I Chase no sleep, call me jet lag, babe. Savior of my city like I'm Luke Cage. This is real life, you're ballin' two K.
Dirseğiniz aşağı doğru değil, yukarı doğru baksın.
Coming twenty-two ways. twelve, twelves on me, no flu game. Same team, we the new.
Ve bunu yaparken kolu dışarı doğru açmayın.
And get some. What's hers mine and she here to stay. I said, do you love me? Why not though? I know I'm on the go, I'm on the run, girl. For the money, with my vatos. I know I'm not from L A, I'm from New York. Upstate though, but we got dough. And we don't show no mercy, run the score.
Bench'iniz varsa elinizi bench'e de koyabilirsiniz.
Went from M I A to L A on the run like I don't got an estate. Yeah. I went from L A to the A on the run, you can tell where I stay. Yeah. Counting all this paper, I chase no sleep, call me jet lag, babe.
Şimdiki hareketimizin ismi Crossbody Extension.
I chase no sleep.
Kolu bu şekilde dik değil, çapraz yapmaya özen gösterin. Bu şekilde yapınca kolun yukarıda dinlenmemesini sağlar. Şimdiki hareketimizin ismi Close Grip Dumbbell Press. Bu hareketimizi göğüs antrenmanımızda da aynı zamanda triceps çalıştırdığı gibi göğsümüzü de çalıştırıyor. Ağırlığı hissederek ve yavaş bir şekilde kaldırın.
Şimdiki hareketimiz Reverse Grip Skull Crusher. Dirsekleri fazla açmamaya çalışın.
We are,
Burada alnı değil, alnın arkasına indirmeye çalışın.
we are nothing more than dust. Search, but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making
Tricepsin yandığını hissediyorum.
and I want
beş kilo ilk başta hafif gözükmüş olabilir size.
mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious.
Bence yeterince bir iyi bir antrenman oldu triceps için.
Maybe you take it slow.
Şöyle bir form yapabiliriz. Dostlarım, haftada iki video atıyorum ve kanaldan sürekli anketler paylaşıyorum. Sizler bu anketlerle gelecek videonun içeriğinin sıralamasını belirliyorsunuz. Anketlere olabildiğince katılırsanız çok mutlu olurum. Eğer yapabiliyorsanız beş dakika bittikten sonra bir dakika ara verip ikinci sete başlayın. İlk üç hafta bu şekilde devam edin. dördüncü hafta üç sete çıkarın. Bu şekilde bir gün çalışıp bir gün dinlenerek devam edebilirsiniz. üç ay içerisinde çok güzel bir gelişim yakalayacaksınız. Eğer evde tam anlamıyla bir antrenman yapmak isterseniz bu gösterdiğim hareketleri üçer set bir dakika dinlenerek on on iki tekrarı geçmeyecek şekilde kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığı kaldırarak kaslarınızı daha şiddetli zorlayabilirsiniz. Ayrıca bu antrenmanlar tabii ki salonda yaptığınız antrenmanlara benzemez. Ama bu zamanlarda ya da evde minimum aletle ve bu antrenmanı güzel bir beslenmeyle desteklerseniz oldukça güzel bir gelişim yakalayacağınızı söyleyebilirim. Burada önemli olan şey sürekli devam edip uzun aralar vermemek. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve gelecek bomba videoları kaçırmamak için altta bulunan kırmızı abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Sonuçlarınızı ve sorularınızı yorumlar kısmına yazmanızı bekliyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Takipte kalın.